Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi gözlere hitap eden bir lezzet paylaşacağım. Yapımı çok basit. Kimsenin yapamama gibi bir ihtimali olmayacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ufak da böyle püf noktaları vereceğim. Ufak güzellikler de sizlerle paylaşacağım. Donat yapacağız hep birlikte. Renkleri, göz alıcılığı, çikolatası harika. Donat dediğimize bakmayın. Aslında çikolatalı bir pişi. Lezzeti olay. Gerçekten çok güzel ve yemesi hoş bir lezzet. Asla yağ çekmiyor. Tarifimi mutlaka deneyin. Vereceğim ölçüden biraz fazla çıkıyor. Yarıya indirebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi de malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım. Oradan defterinize kayıt yapabilirsiniz. Böyle güzellikleri çocuklarınıza yapmak isterseniz eğer mutlaka tarifime kulak verin. Evet, şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Ben yoğurma kaseme 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ilave ettim. Arkasından da 1 çay bardağı kadar sıvı yağ. Daha sonra 3 yemek kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı da maya ilave ediyorum. Eğer kuru maya ya da instant maya kullanmak istemiyorsanız yarım paket kadar yaş maya kullanabilirsiniz. Tahta kaşık ile şöyle bir karıştırıyoruz. Biraz mayanın erimesini sağlayacağız. Ayrıca şekerin de erimesini sağlayacağız. Arkasından da unumuzu ilave ediyoruz ve kaşıkla karıştırmaya çalışacağım. Ben yaklaşık 5-5,5 su bardağı kadar un kullandım. Hamurunuz çok sert olmasın lütfen. Tabii un ölçüsünü veriyorum ama sizler kontrollü kullanın. Her zaman olduğu gibi söylüyorum. Benim bardağımın ölçüsü 200 mililitrelik bardaklardan bahsediyorum. Ama yine diyorum çok fark edecektir. Bardak ölçüleri, içerisine koyduğunuz sütünüz, ununuzun kalitesi bile fark edecektir mutlaka. Şimdi kaşıktan sıyırdıktan sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum ve çok az daha un ilave ettim. Hamurumuz özlü ve yumuşak bir hamur olacak. Yoğurma işlemini lütfen 15-20 dakika kadar şöyle bir güzel yoğuralım. Eğer ki varsa evinizde bir makineniz, onda da yoğurabilirsiniz. Ben biraz hamuru şöyle elimde yapmak istedim, makinede yapmadım. Ama elde de gayet kolay yoğrulabilen bir hamur.
Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettik. Şimdi üzerine streç film serip oda ısısına göre yarım saat 45 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Evet, videoda mayalanmış şeklini görüyorsunuz. Çok da güzel kabardı, iplik iplik. İçerisi ağ gibi, gördüğünüz üzere harika bir hamur, harika mayalanmış. Şimdi kasemden alacağım. Hafifçe un serptiğim tezgahta merdane yardımı ile hamurumu açacağım. Çok da kolay açılan bir hamur. Göreceksiniz ki çok kolaylıkla hamuru açacaksınız. Asla esneme yapmıyor. Şöyle geri gelmiyor yani. Evet, şöyle bir parmak kalınlığında olacak şekilde hamurumuzu açıyoruz. Eğer ki dediğim gibi bu ölçü size fazla gelebilir. Yarım su bardağı ılık süt, yarım su bardağı su ve yarım bardak da sıvı yağ kullanabilirsiniz. Böyle bir kesme aparatım var benim. Sizler bir su bardağı yardımı da alabilirsiniz. İlla böyle bir aparat sahibi olmak zorunda değilsiniz. Böyle yuvarlaklar kesiyoruz bir su bardağı büyüklüğünde. Yuvarlakların ortasını da ben böyle bir krema ucunun arkası ile ortalarını deldim. Ama sizler bir kapak, bir su şişesinin kapağı ile de aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Aslında çok basit. Bu ortalarından çıkanları asla tekrar hamura birleştirmiyoruz. Onları da güzelce videonun ilk başında gördüğünüz üzere onları da o şekilde çikolataya batırdım. Şimdi sıvı yağda, kızgın bir sıvı yağda hamurlarımı kızartıyorum. Dediğim gibi asla hamurumuz yağ çekmiyor. Bu tarz pişilerde veya kızartmalarda bir püf noktası vereyim. Lütfen tencerenizi çok fazla doldurmayın. Doldurmayın ki rahat rahat kabararak kızarsınlar. Eğer çok fazla doldurursanız hamurlarınız kabarmayacaktır. Gördüğünüz gibi ufak ortalarından çıkan yuvarlakları da yağımın içine atıp kızartacağım. Hatta bu yuvarlakların üzerine şöyle bir tarif vereyim dilerseniz. Tarçınlı pudra şekeri hazırlayıp üzerlerine serpiştirdiğiniz zaman çok farklı bir lezzet elde etmiş olacaksınız. Gerçekten değişik bir tat oluyor öyle de.
Çok da çabuk kızarıyor. Göreceksiniz eğer tarifimi denerseniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana desteğinizi göstermek için bir beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Eğer farklı tariflerde arıyorsanız abone ol tuşuna basarak yeni gelecek olan tariflerimden haber alabilirsiniz. Aboneliğimiz ücretsiz, bir tık kadar yakın. Bu tarifle ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsanız memnuniyetle yanıtlamaya çalışırım. Bir emoji de olsa lütfen yorum kısmına bırakırsanız sizin gibi değerli takipçilere ulaşmak bizler için daha kolay olacaktır. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Kremam var. Bir paket krema. 200 mililitrelik bir krema. Yanlardan bunu ısıtıyoruz tabii ki. Yanlardan köpürmeler başladığı zaman tabii arada karıştıralım ki ısı her yere eşit dağılsın. Yanlardan köpürmeler başladığı takdirde çikolatalarımızı ekleyip ocağın altını kapatacağız. Asla kaynatmıyoruz. Kaynatırsak kremamız kesilecektir. Daha sonra çikolataların yanma ihtimali yüksek. Sıcak olan kremanın içerisine eklediğimiz çikolataları karıştırarak erimesini sağlayacağız ve bir ganaj elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi ganajımız hazır. Biraz şöyle yarım saat kadar dinlenmesini istiyorum ganajımın. Ganajım dinlendi ve koyuldu gördüğünüz üzere. Çikolatada 200 gram kadar çikolata ekledik kremanın içerisine. Bunu söylemeyi unuttum. Hazırladığımız ve soğuttuğumuz pişileri bu şekilde içlerine, kremanın içerisine, yani sosumuzun, çikolatalı ganajımızın içerisine batırıp çıkartıyoruz. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bunda serbestsiniz. Bu şekilde bile harika görünüyor bence. Çok iştah açıcı. İnanın bana diyetinizi bile bozduracak kıvamda. Çocuklar bayılıyorlar. Üzerlerine de bu şekilde şekerlemeleriniz varsa eğer pasta süsü niyetine satılan artık her markette bulunan pasta süslerinden üzerlerine ekleyebilirsiniz. Hindistan cevizi de ekleyebilirsiniz. Dilerseniz Antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz veya hiçbir şey eklemeden sade çikolata ile de bırakabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyorlar. Ben pembe, mor ve sarı rengini kullandım. Biliyorsunuz ki evde küçük bir bebeğimiz de var. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden lezzetli görünüyorlar. Adeta bir pastanenin standındayız. Gördüğünüz gibi küçük olan top olanları da böyle çikolataya batırdım. İnanın size sadece iki tanesini gösterebildim. İlk önce onlar bitti. Mutlaka deneyin diyorum. Gerçekten. Evet, bu tarifim de bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.